Denediklerine adım gibi eminim. Sonuna kadar, son damlasına kadar çalıştıklarına, denediklerine adım gibi eminim. Elinize sağlık. Taşaklarınıza kurban. Elinize sağlık. Bugün olmadı, başka bir gün olur. Futbolistin de eline sağlık, futbolistin de. Futbolist demeyelim şimdi Kemal'den dolayı. Futbolistin de eline sağlık. Umarım bizi en güzel şekilde temsil ederler. En güzel şekilde tes- temsil ederler. Konuşamıyorum çünkü çok kötüyüm, anladım ya. Gerçekten, gerçekten Fenerbahçe ayrı. B B L ayrı. Şimdi Elraenn yayın açtı. Tuğkan abi ayrı. <laughs> Tuğkan abi ayrı. Bari Cino kazansın ya. Bari Cino kazansın ya. Hani tamam oradan geldi buradan geldi de bari Cino kazansın ya. Lütfen ya. Saniye ban mı yedi? Bak. Saniye niye ban yedi ya? Saniye niye ban yedi abi? Power'a var. Ya ben par- şimdi yanlış anlaşılmamasın. Ben tanımadığımdan dolayı Power'ı. Cino da arkadaşım olduğundan haliyle Cino tarafını tutuyorum. Ama tabii iki takımda da bir Türk oyuncunun olması müthiş bir duygu, müthiş bir his. Onu da söyleyeyim yani. Omegle'den mi yedi? Aa, anladım. Anladım. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun vallahi. Çok geçmiş olsun. Abi yani herkesin ellerine sağlık. Başka hiçbir şey gerçekten denecek bir şey değil. Ee, burada şu yazdıklarınızı gördüm ya. Abi aynı desteği, aynı sözleri, aynı güzel duyguları lütfen takımdaki oyunculara da yansıtırsanız zaten emin olun onlardan üzgünü yoktur abi şu an. Yani emin olun onlardan üzgünü yoktur. Bak buna eminim. Ellerine sağlık. Ellerine sağlık. Yani her zaman olacak diye bir şey yok. Kötü günde de iyi günde de desteğimizi göstereceğiz. Ba yeri geldiğinde yenileceğiz, yeri geldiğinde kazanacağız. Ama kaybettiğimiz her zamanda da her anda da geri kalkmasını bileceğiz abi. Helal olsun. Helal olsun. Fenerbahçe maçı hakkında da birkaç cümle kurmak istiyorum.
Altay'a helal olsun. Altay'a helal olsun. Bizi büyük bir farkın göbeğinden kurtardı. Yani kanının son damlasına kadar, kanının son damlasına kadar, yani o gözyaşını geçtim bak. Gözyaşı ne demek abi? Yani bizi var ya nelerden kurtardı ya. Altay var ya nelerden kurtardı bizi chat. Bir bir bittiğini şükretmemiz lazım o maçı bak. Şimdiden söylüyorum. O maçın bir bir bittiğine şükretmemiz lazım Fenerbahçeliler olarak. Net bir şekilde bunu söylüyorum abi. Net. Net yani. Altay'ın ellerine sağlık. Altay'ın ellerine sağlık. Umut Turungen Prime ile abone olmuş. Mehmet K Z C U Prime ile üçüncü ayını kutlamış. Sallama Müslü sıfır üç Prime ile dördüncü ayını kutlamış. O ne öyle demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Lütfen chatte holiganlık, toksiklik vesaire olmasın. Artık güzel bir chat olalım. Güzel bir böyle sıkıca sarılalım ya, anladın mı? Böyle ilk baştaki şeydeki yayın başlangıçtaki o şey var ya. Onu istiyorum işte. Helal olsun. Gerçekten helal olsun yani. Jamie on T L Jrokez şu hayatta hiçbir şey yolunda gitmiyor. Kız korona oldu. Bir haftadır görüşemiyoruz. B B L desen yenildi. Fenerbahçe dedik bir ihtimal geldi. Bir umut dedik o da beraber kaldı. Sikeyim böyle hayatı Jrokez. <laughs> Cemil bana sana yemin ediyorum haklısın. Doğru söylüyorsun. Gerçekten doğru söylüyorsun ama her kötü günün sonunda bir aydınlık vardır kardeşim. Onu da söyleyeyim. Her karanlığın altında bir aydınlık yatar. Lütfen. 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 Rahat olun. Rahat olun ya. Dolar sekiz buçuk mu?
Sırdaşım olmuş tükenip gitti.
Bitti.